Konuşma fırsatımız olmadı bugün. Tebrik ederim. İyi işti.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ama Dicle'nin başarısı. Dikkat et kendine, görüşürüz.
Görüşürüz. Barış. Dicle'yi arıyorsan terasta. Sağ ol.
Feris özür dilerim ya. Özür dilerim. Her şeyi mahvettim. Ama Uluç'un benden istediğini hiçbir zaman veremezdim biliyorsun. Ben de yok yani. Benden hırslı olmamı, daha sert olmamı, böyle kararlı olmamı. Ne bileyim, içinde bunları ara falan dedi. Aradım, ben de yok yani, yok.
Peki benim az önce gördüğüm şey neydi? Hı? Ya ben senin nasıl baktığını gördüm demin. Ha ben daha önce senin gözlerinde hiç öyle bir duygu görmedim biliyor musun?
Öyle mi diyorsun? Keşke bir fotoğrafımı falan çekseydim.
Uluç da bunu istiyor işte. Derinlerde olanı. Ve sen de o var Bora. Var. Ben biliyorum. Sadece kendine biraz izin vermen gerek.
Neyse boş ver ya. Zaten çok geç. Boş ver.
<laughs> Ne? <laughs> Ya ben, ben Uluç'u aramadım demin.
Ne?
<laughs> Ya Serkan'a mesaj attım yani. Şarjı bittiği için <laughs> telefon kapalıydı.
<laughs> Gerçekten mi Feris? Feris inanılmazsın.
<laughs> Bana bak. Bir daha öyle bir şey yaparsan senin...
Asla. Asla, asla yemin ederim asla. Hı. Teşekkür ederim Feris.
Hı.
Siz de mi partiden sıkıldınız?
Biraz öyle oldu evet.
Hı. Evet. Nerede kalmıştık? Bir iddia vardı aramızda yanlış hatırlamıyorsam. Karşılıklı açık çekler verilmişti.
Doğru.
Hı. Söyle bakalım. Ne istersin benden?
Ah canım çok teşekkür ederim. Size de iyi seneler. E ne yapalım bu sene böyle oldu. Seneye artık. Tamam. Öpüyorum. Görüşürüz.
Selam.
E sen gelmeyecektin. Ne oldu?
Ee, bir uğrayayım dedim, Seda'ların yanına geçeceğim. Şey soracağım, Serkan'a bakındım göremedim. Gelecekti ama gördün mü sen?
Görmedim hayatım.
O zaman kadehimi Bora'nın yeni filmine kaldırıyorum.
Aa, zor oldu ama oldu.
Ama oldu.
Oldu. Hı.
Ben olacağını biliyordum zaten.
Allah Allah. Nereden biliyordun olacağını?
Bana çok benziyorsun da ondan. Çok güzel kolye.
O bir hediye.
Hmm.
Hı hı, yılbaşı hediyesi.
Zevkli biri almış herhalde. Kimden?
Söyleyemem.
<laughs> Lütfen, lütfen.
Sen babanla konuştun mu? Gördü mü o seni?
Yo, görmedi herhalde.
Ne zaman geldin sen?
Biraz önce.
Küs müyüz?
Yo. Niye küs olalım ki? Sen benim için her şeyin en iyisini istiyorsun. E ben de kendim için doğru olanı yapmaya çalışıyorum. O yüzden böyle atışıyoruz. Bu kadar.
Gel buraya. Canımın içi. Güzel kızım benim.
Kıraç Bey, işler çığırından çıktı. Celal Bey'i zapt edemiyorum.
Bence artık bu inatlaşmayı bir bitirelim diyorum ben.
Aramızda öyle bir inatlaşma mı var?
Yok mu?
Var mı?
Benim açık çekim yok mu Barış?
Var.
Tamam işte ben de onu diyorum. Artık bana karşı öyle laf sokmaya çalışmalar, beni kıskandırmaya çalışmalar yok.
Ne?
Hayır, senin için söylüyorum. Sonra kızdan nasıl kurtulacağını bilemiyorsun. Üzülüyorum.
Sen kimden bahsediyorsun şu an?
Aslıhan'dan.
Ya.
Yok öyle bir şey deme, var öyle bir şey. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Gerek yok. Zaten işe de yaramıyor.
Hı.
Hı? Ne hı? Yaramıyor.
Bu mu yani? <laughs> Böyle mi çarçur edeceksin açık çekini?
Çarçur etmiyorum. İstediğimi söylüyorum işte ben sana. Çek benim, karar benim.
Peki.
Hı?
Nasıl istersen.
Çok merak ediyorum. Sen kazansaydın ne yapacaktın?
Babam bilmiyor değil mi? Söylemedim.
Yok. Keyfi kaçmasın diye söylemedim. Yarın konuşacağım.
Dedemle konuştun mu peki? Yani nedir son durum?
Anlaşmış biriyle.
Gerçekten mi?
Satış işlemlerini başlatmışlar. Ön protokol imzalanmış.
Şu an ciddi ciddi el değiştiriyor yani Ego. Kime satıldı peki Ego?
Serkan'a. Serkan Tahtacı'ya.
Bekliyorum. Söylemeyecek misin? Sen ne yapardın? Sen ne söylerdin? Ne isterdin benden?
Ben konuşmazdım. Bir şey de istemezdim.
Ne yapardın peki?
Uzun zamandır yapmam gerekeni.
Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var. Ama ben de dur yok dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü. Düşün kadar gökyüzün var ve bu yüzden uç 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 sonuna kadar. Onlar.